Merhabalar, nasılsınız? Bugün yeni bir kanji dersiyle birlikteyiz. 11. konu. 11. konuda üniversitenin önünde büyük bir ağaç vardı cümlesini çalışmıştık. Ve bu konuda ilk kez fiillerin geçmiş zaman olumsuzları, geçmişte olumsuz gibi farklı çekimlerini gördük. Hatırlarsınız mesela hashirimasu koşmak diye bir örnek çıkmıştı. Hashirimashita koştum. Hashirimasen koşmam. Hashirimasen deşita koşmadım gibi çekimlerini görmüştük. Şimdi 11. konuda kanji dersinde yeni kanjiler öğreneceğiz. Toplam 15 tane kanji çıkacak karşımıza. Daha önce 100 kanji öğrenmiştik ve böylece 115 sayısına ulaşmış olacağız. Fakat şunu da söyleyeyim. Yeni dönemle birlikte kanji derslerinde küçük bazı ayarlamalar yaptım. Bundan sonraki kanji derslerinde her bir kanjinin Çince ve Japonca okunuşunu birlikte vereceğim aynı anda. Yani bir anlamda sizin kelime bilginizi güçlendirmeye yönelik de kanji çalışmaları olacak bunlar. Peki o zaman 11. konunun kanjileriyle devam edelim. 11. ders. Eskiden üniversitenin önünde büyük bir ağaç vardı. Bu yeni dönemle birlikte artık kanji derslerimizde sizin kanji seviyenize uygun yeni kanjiler vererek devam edeceğim ve ilerleyeceğiz gitgide. İlk kanjimiz Toshi, Japonca okunuşu Toshi, Çince okunuşu Nen, yıl anlamına geliyor. 101. kanjimiz. Toplam 6 harekette bu kanjiyi çiziyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Toshi, Nen. Toshi ue, yaşlı demek. Bakın ue'nin kanjisini 43 nolu kanji olarak biz öğrenmişiz. 7. derste çıkmış. Toshi ue, yaşlı. Bu derse daha çok sayılar üzerine duracağız. Öncelikle birden başlayalım. 1. Japonca okunuşu hitotsu, Çince okunuşu ichi. Tek bir hareketle çiziyoruz. Soldan sağa doğru düz bir çizgi. Ichi nen dersem bir yıl demiş oluyorum. Bakın Çince okunuşlar. Ichi nen. Ichigatsu, Ocak demek, yani birinci ay. Japonca'da ayları sayma sistemi önce rakam geliyor, ondan sonra ayın kanjisi geliyor. Yani ichigatsu dediğimde birinci ay, dolayısıyla Ocak demiş oluyorum. Hitori bir kişi demek. Bakın Japonca okunuş. Hitori bir kişi. 12 numaralı kanji'de biz burada insanın kanjisini görmüştük. Hito nin diye okunuyordu ya da jin diye okunuşu vardı. Yan yana geldiklerinde hitori bir kişi.
Şimdi gelin birkaç cümle örnek bakalım. Ringo hitotsu kudasai. Bir elma lütfen ya da elmadan bir tane lütfen dedik. Hitotsu ikura desu ka? Bir tanesi ne kadar, fiyatı ne kadar? Bir şeyin fiyatını sorarken bu cümleyi sıklıkla kullanabilirsiniz. Hitotsu ikura desu ka? Kurasu ni hitori imasu. Sınıfta bir kişi var. Bu derste biz geçmiş zamanı da çalışmıştık değil mi? O zaman sınıfta bir kişi vardı deseydim nasıl derdim? Düşünün. Kurasu ni hitori imashita. Nihon ni 1月に来ました。Japonya'ya Ocak'ta geldim. Ocak ayında geldim. 1年後に日本に行きます ya da 1年後に日本に行きます. Bir yıl sonra Japonya'ya gideceğim. Peki. Şimdi bir dinleme yapıyoruz. Bu arada üst katımda bir tadilat var galiba. Ara sıra sesler geliyor. Dinleyelim.
こちらは1年後の未来です。
Kochira wa 1年後の未来です. Bu bir yıl sonraki gelecek. Şimdi ikinin kanjisine bakalım. Japonca okunuşu futatsu, Çince okunuşu ni. Üstteki çizgi ve alttaki çizgi biraz daha uzun. Ninen, 2 yıl. Nigatsu, Şubat. Futari, 2 kişi. Dinleyelim. Tokyo Olimpikku made ninen. Tokyo Olimpiyatlarına kadar 2 yıl. Devam ediyorum. Şimdi sırada tabii ki 3'ün kanjisi var. Japonca okunuşu mitsu, Çince okunuşu san. Altlı üstlü 3 tane çizgimiz var. 1, 2, en alttaki çizgi en uzun olanı. 3. 3 hareketle çiziyoruz. Sannen, 3 yıl. Sangatsu, Mart. Sannin. Bakın dikkat edin, bu sefer Çince okunuşları geldi değil mi? San, nin, 3 kişi. Dinleyelim. Kobito no shikara sannen. Sevgilinin ölümü üzerinden 3 yıl. Sannen. Aslında buradaki 3'ü de isteseydik kanji ile yazabiliriz değil mi? San'ın kanjisini de yazabiliriz. Ya da direkt böyle rakam olarak yazabiliyoruz. Devam ediyorum.
3人は今も一緒に。
Bir daha.
3人は今も一緒に。
Sannin wa ima mo issho ni. Üçü şimdi de birlikte. Bakın 3 kişi, 3 insan, üçü. Sannin. Şu ana kadar sayalım mı? Hitori, futari, sannin. Bir kişi, iki kişi, üç kişi diye devam ettim. Şimdi gelin 4'ün kanjisine bakalım. Japonca okunuşu yotsu ya da yon ya da yo diye okuyabiliyorum. Çince okunuşu shi. Toplam 5 hareket. 1, 2, 3, 4 ve 5'te alttaki kutucuğu kapatıyorum. Yonen 4 yıl demek. Dikkat edin, yonen değil değil mi? Yonen. Çünkü ın sesi ve n sesi yan yana geldiği için telaffuzu zorlaştırıyor. Zaten bu yüzden ın düşüyor. Yonen 4 yıl. Shigatsu Nisan. Yonin 4 kişi. Yonin. Şimdi sıra 5'in kanjisi. Itsusu 5 tane demek. Go Çince okunuşu 1, 2, 3, 4 harekette kanjimizi tamamlıyoruz. Gonen 5 yıl. Gogatsu 5. ay yani Mayıs. Peki 5 kişi dersem nasıl derim? Tabii ki gonin 5 kişi. Bir dinlememiz var.
あれから5年。
Bir daha.
あれから5年。
Arekara gonen. Üzerinden 5 yıl ya da üzerinden 5 yıl sonra. Herhalde bir olay olmuş. O olayın üzerinden 5 yıl geçmiş. Arekara gonen. Şimdi roku 6'nın kanjisi. Japonca okunuşu mutsu. Yani 6 tane dersem mutsu ifadesini kullanıyorum. Roku Çince okunuşu. 4 harekette çiziyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Rokunen 6 yıl. Rokugatsu Haziran. Rokunin 6 kişi. 7 Nanatsu Çince okunuşu shichi. Çok basit. 2 hareket. Soldan sağa 1 ve aşağıda bir çengelimiz var. 2. Shichinen 7 yıl. Shichigatsu Temmuz. Shichinin 7 kişi. Tamam. Devam ediyorum. 8 Yatsu Hachi. Toplam 2 hareketli biz bunu çiziyoruz. Bakın 1 ve 2. Aşağılarda kanjileri görüyorsunuz. Hachinen 8 yıl. Hachigatsu Ağustos. Hachinin 8 kişi.
1, 2 hareket. Şimdi geliyoruz 9'un kanjisine. Kokonotsu Japonca okunuşu, Ku ya da Q Çince okunuşu, 2 hareket. 1, 2. Kyunen 9 yıl. Dikkat edin, Kyugatsu demeyeceğiz. Kugatsu Eylül, Kugatsu. Kyunin 9 kişi. İyi miyiz? Biraz hızlı gidiyorum ama çok zorlu olmadığı için. Bir de üst katta tadilat olduğu için mümkün olduğu kadar hızlı bir şekilde bitirmek istiyorum. 10. To Japonca okunuşu, Ju Çince okunuşu. Bazen G ve küçük tsu ya da Ju ve küçük tsu olarak da kullanıyoruz bu kanjiyi. İki hareketle bir artı yapar gibi soldan sağa, yukarıdan aşağı iki çizgimiz var. Junen 10 yıl. Jugatsu Ekim. Junin 10 kişi. Şu ana kadar 10 tane birden 10'a kadar ifadeleri size gösterdim sayıları. 11'i göstermeme gerek yok. Çünkü sayı konusunu zaten yanılmıyorsam 14. konuda karşımıza çıkacaktı Japonca 50 derste. Orada detaylıca anlatıyorum. 11 derken önce 10 diyoruz, sonra 1'i ilave ediyoruz. Yani ju ichi, ju ni, ju san, 11, 12, 13 diye devam ediyor. Yani önce 10'un kanjisi, yanına da ichi, 1'in kanjisini koyduğumda ju ichi diye okumuş oluyorum. O zaman ju ichi gatsu dersem Kasım demiş olacağım. Ju ni gatsu dediğimde de Aralık demiş olacağım. Devam ediyorum. Şimdi gelin yen, yani Japon yeni, en diye okuyoruz. Sadece Çince okunuşu var. En. Bir anlamı da yuvarlak. Mesela en no katachi nişte dediğimde bir yuvarlak yap. Yani bir yuvarlak masa etrafında belki toplanacaklar, bilemiyorum. Yuvarlak anlamında da en ifadesi kullanılıyor. Ama tabii ki siz daha çok yen, Japon yeni olarak duyacaksınız. Toplam 4 hareket. 1, 2, 3, 4. Süper. Goen 5 yen. Bakın aşağıda 5 yenin size resmini koydum. Juen 10 yen. Gojuen 50 yen. Bakın 50 derken önce 5 geliyor, sonra 10 geliyor. Yani 5 tane 10. 50. Gojuen. Dediğim gibi bu sayma mantığını zaten ileriki derslerde ben göstermiştim sizlere. Şimdi 100 diyeceğiz. Hyaku bazen 3'te mesela byaku oluyor. 300 derken san byaku diyoruz. Hyaku 100 demek. Toplam 6 hareket. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hyaku.
Hyakunen, 100 yıl. Hyakunen. Nihyaku, 200. Hyakunin, 100 kişi. Değil mi? Peki. Ve 114. kanjimiz. Sen, bin demek Çince okunuşu sen. Daha çok bunu duyacaksınız. Japonca okunuşu çi çok fazla karşınıza çıkmaz ama kişi isimlerinde bazen belki görürsünüz. Ya da Chiba bir şehir isminde belki görebilirsiniz. O zaman yine çi diye okunacak. Ama sen bin demek. Şimdi bakın 3 hareket. İlk başta yukarıdan aşağı değil mi? Yukarıdan aşağı. Ortadan uzun bir çizgi ve yukarıdan aşağı ile yine bitiriyorum. Sen. Sen en. Bin yen. Son olarak 10.000 diyeceğiz. Man 10.000 demek. Man bazen ban. 3 hareket. 1, 2, 3. Man. Niman yen. Man 10.000'di. Niman dediğim zaman 2 tane 10.000 yani 20.000 oluyor. Niman en. Sanman en dediğimde 30.000 yen demiş oldum. Peki bugün neler yaptık? Bugün toplam 15 tane kanji gördük. İlk başta yılın kanjisiydi. Toshi nen diye okuyorduk. Toshi ue yaşlı demekti isim olarak. Kare wa toshi ue desu dediğimde o benden yaşlı anlamında kullanıyordum. Yotsu 4 tane, yon ya da shi diye shi Çince okunuşuydu. Itsusu 5 tane, mutsu 6 tane Çince okunuşu roku. Nanatsu 7 tane Çince okunuşu shichi. Yatsu 8 tane, hachi Çince okunuşu. Kokonotsu 9 tane, ku ya da kyu Çince okunuşu. Ju Çince okunuşu 10 demekti. To diye okuyordum Japoncasını. En'in kanjisini gördük. Bir anlamı Japon yeni. En fazla bu anlamda kullanıyorsunuz. Bazen de yuvarlak anlamında, şekil anlamında da en ifadesini kullanabiliyorduk. Daha sonra 100 geldi karşımıza değil mi? Hyaku. 300 derken bir tek sanbyaku olacaktı. Devam ediyorum. Daha sonra binin kanjisini gördük. Sen Çince okunuşu, Çi Japonca okunuşuydu. Ve son olarak da 10.000 man dedik. Man bazen de ban olacaktı. Man 10.000 demekti. Bu derste sayıları gördük. Daha önce söylemiştim. Bundan sonraki kanji derslerimizde de yine sizin seviyenize uygun olarak gitgide zorlaştırarak kanjilere devam edeceğiz. Kanji bilgimizi ilerleteceğiz. Bugün bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.